Hepinize selam. Biz Blackpink sizlere dolap hesabından bahsedeceğiz.
Starlight1011 yani. Hesapları iki kişi tarafından yönetiliyor.
Abi süper ürünler.
Evet.
Ürünler aşırı kaliteli.
Highlighter çok iyiydi gerçekten, Beauty Girl markalı.
Ve çok kaliteli.
Sattıkları o Nike çantada okul için çok uygun. İç kısımları biraz defolu ama kötü değil yani.
Jennie haklı bence de.
Bence de.
Kullanmadıklarını satıyorlar, bayağı hijyenik. Bence alışveriş yapın.
Fiyatın fazla olduğunu düşünüp yorumlara yazarsanız değiştirme ihtimalleri de var.
Daha nasıl ürünler gelecek acaba?
Gayet iyi ürünler. Ne gelirse kaliteli ürünler gelir.
Evet.
Yorumların hepsine cevap veriyorlar.
Dolap uygulamasını indirerek Starlight1011'den alışveriş yapıp destek olabilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Harika ya.